Tuzla Şelale Park'ın yaz etkinlikleri alanı. Bu alanda belli başlı tiyatrolar, belli başlı yaz etkinlikleri ve konserler bulunuyor. Haftanın her günü ve neredeyse her saati, çalışma saatleri içerisindeki her saat diliminde farklı bir etkinlik var. Sizleri de bekliyoruz.
I never expected you to be right in my arms. My favorite part, how you talk in the dark. Oh God, there's something about the sound.
Büyükler, küçükler, siz de Nuh'un gemisinin konseptini görmek istiyorsanız şu an tam arkamda ve sizi bekliyoruz. Buraya gelip etkinliklerden faydalanıp aynı zamanda piknik yapmak istemiyorsanız veya da piknik yapacak bir edevatınız, yemeğiniz yoksa hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi restoranlar mevcut. Yeme içme olayını da oradan çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz.
Feels like I felt this feeling before, before. I've seen you in a movie, I heard you in a song.
Şu an go-kart'ın önündeyiz. 7'den 70'e herkes bu go-kart'ı kullanabiliyor. Şu an zaten görüyorsunuz küçük çocuklar çok güzel bir şekilde eğleniyorlar. Şu an Kutup Bilim Evi'nin önünde bulunuyoruz. Burada çocuklarınıza çok güzel aktiviteler, etkinlikler yapabilirsiniz. İçeride kutuba dair her şey var.
Görmüş olduğunuz kıyafetler Antarktika Bilim Seferi kıyafetlerine ait. Şu an gözlemevinin önünde bulunuyoruz. Burada belli tarihlerde oluşan asteroidler ve gökyüzüyle ilgili her şeyi anlık olarak takip edebilirsiniz. Hiçbir şey yoksa bile yine çocuklarınızla gelip gökyüzüyle ilgili bilgi edinebilirsiniz. İçeride görmüş olduğunuz gibi gezegenlere, evrene ait her türlü yıldız ve galaksi, gezegenler bulunuyor. Ancak bunları çıplak gözle gözlemlemek istiyorsanız da yukarıda gözlem topumuz var. Şimdi kadın ve erkek havuzlarının önündeyiz. Buradaki havuz kullanımımız ücretsiz. Belli bir yaş aralığına kadar herkes gelip kullanabiliyor. Lütfen internet sitesinden yaş aralığına bakın. Çok uzun yıllar önce kullanılmakta olan kara treni de gelip burada gerçek haliyle görebilirsiniz.
Always stay connected to your journey. Never live a half-lived life.
Şu an Bilim ve Sanat Merkezi'nin önündeyiz. Buraya, yani Tuzla Şelale Park'a gelmek istiyorsanız ücretsiz Tuzla Belediyesi'nin düzenlediği seferler var.
Always stay connected to your journey.
Onları kullanarak buraya gelebilirsiniz.
Never live a half-lived life.
Şu an piknik yapılan alanda bulunuyoruz. Çekirdeğinizi, kolanızı alıp buraya gelebilirsiniz çocuklarınızla. Burada da görmüş olduğunuz gibi mescit var. Aklınızda bulunsun. Hemen sol tarafta kültür evimiz ve fitness salonumuz bulunmakta. Yine ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Şu an sizlerle beraber Şelale Parkı'nın her yerini gezmiş bulunmaktayız. Şu anda insanların piknik yapmış olduğu, dinlendiği bir park alanımız var. Göstermiştik zaten. Oraya geldik. Sizinle beraber daha birçok yere gideceğiz. Birçok rotamız oluşacak. Bu rotalardan birinde ya ben buraya gitmedim veyahut da gitmek istiyorum ama siz görün ve bana anlatın tarzında bir düşünceniz varsa açıklamalara yazın. Biz de kendi rotamızı sizin istediğiniz gibi oluşturalım. Ve bu doğrultuda hem biz kendimize bir şeyler katalım hem sizin istediklerinizi yapalım. Bugünlük Şelale Park'tan bu kadar. Sizlerin de buraya gelmenizi istiyoruz. Bize lütfen destek olun. Açıklamalara bırakıyorum her şeyi. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı belirtin.